CV nedir? CV, Curriculum Vitae, yaşam koşusu hayat yarışı anlamına gelir. Ne demek bu? Bakın çok eskiden beri var. İşverenler kartvizit hazırlar. Kartvizitlerini verirler. Onlar için yeterlidir. Sizin için de CV var arkadaşlar. İş başvurusu yapıyorsunuz. Bu yüzden CV'yi hazırlamak aslında bir yaşam koşusuna, hayat yarışına katılmak demek. Bunun çıktısı demek. Siz bu koşunun neresindesiniz? Hayatınızı nerede konumlandırıyorsunuz? Başlangıç noktasında hala çok mu gerisindesiniz? Yoksa başlangıç noktasında hala bekliyor musunuz? Sevgili arkadaşlar, birçoğunuzun olduğu nokta bu koşunun ortalarına gelmiş durumda olmak. Ama siz hala bunu görmeyip, bunu bilmeyip, bunu duymayıp, sizden kaynaklı değil bunlar tek nedeni. Hala yarış başlamamış gibi davranmanız sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir yaşam koşusuna başladık. Hızlıca CV üzerine yoruluyoruz sevgili arkadaşlar. Peki Türkçe'ye nasıl çevriliyor? Özgeçmiş diye çevriliyor yaşam koşusu. Curriculum vitae, yaşam koşusu, özgeçmiş diye çevriliyor Türkçe'ye. Kimileri özgelecek demeye başladı. Bakalım ileride ne ünvanlar çıkacak. Ama basitçesi arkadaşlar, karşı tarafa bir kartvizit veriyorsunuz. İşverenler çok o detayı doldurmaya ihtiyaç duymuyorlar. Ama sizin çok fazla o kartviziti doldurmanız gereken madde var sevgili arkadaşlar. Özgeçmişte kullanılacak fotoğraf nasıl olmalıdır? Bu konuda çok netim sevgili arkadaşlar. Lütfen çok güzel olmak, çok yakışıklı olmayı önemsemeyin. Vesikalığa yakın, görünür olduğunuz, gülümsediğiniz samimi bir fotoğraf koyun. Kıyafetinize, makyajınıza dikkat edin, sakalınıza dikkat edin. Ama düğün akşamı çektirdiğiniz, selfie yaptığınız fotoğrafları lütfen koymayın sevgili arkadaşlar. Fotoğraf uyarısını burada yapıyorum. Bununla birlikte bir uyarı daha yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, bu fotoğrafları aynı zamanda Zoom profilinizde, mail profilinizde, her yerde koyun arkadaşlar. Berkay güzel bir katkı yaptı. Fotoğraf olması konusunda tartışmalar mevcut. Avrupa'da ve Amerika'da fotoğraf koymuyorsunuz. İstemiyorlar. Çünkü şöyle bir mevzuları var. Daha önce yaşadıkları ırkçılık problemleri artık CV'ye konulmasını yasaklıyor. Bizde de yavaş yavaş kişisel veriler kanunuyla birlikte bunun yürürlüğe gireceğini düşünüyoruz ama bakalım nereye kadar ilerleyecek. Bizde böyle bir durum yok. Yani Amerika'nın ve Avrupa'nın yaşadığı olaylar bizde olmadığı için biz de istiyorlar sevgili arkadaşlar. Koymazsınız, hata yaparsınız. Çünkü maalesef biz hala o gelişmişliğe ulaşmadık. Bazı firmalar istemiyor ama tek tük firmalar olursa sizi eleriz demiyorlar. Ama olmazsa sizi eleriz diyen çok fazla firma var. O yüzden koymanızda avantaj var. Olması gereken kitaplarda yazan fotoğraf konulmaması. Ama bu sevgili arkadaşlar olması gereken.
Olan farklı bir şey. Durum da bu arkadaşlar. Evet, yani konulmaması gerekiyor ama siz koyun. Ben öneriyorum. Koyun. Olmaması gerekiyor ama koyun arkadaşlar. Yani koymayın diyenler sizi koyduğunuz zaman işe almazlık yapmazlar ama koymadığınız için elenen CV'ler biliyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bunu söyleyenler de böyle çok iyi firmaların şeyleri, yöneticileri yani rahat olun. Arka planda işler başka yürüyor. Haberiniz olsun. Fotoğrafta neye bakıyorlar? Suratınıza bakıyorlar. Suratınız görünüyor mu, görünmüyor mu? Duruşunuza bakıyorlar, bakışınıza bakıyorlar, gülümsemenize bakıyorlar, kıyafetinize bakıyorlar, sakalınıza bakıyorlar, saçınıza bakıyorlar. Yani baştan sona bir bakıyorlar ama bu çok detaylı bir inceleme değil. Aa, bunun şurasında beni varmış, aa bu burada gamzesi varmış diye bakmıyorlar. Şöyle bir üstten bakıyorlar. Ama bizim ülkemizde sıkıntı şu, fotoğraf koymayı beceremiyoruz. Yani o fotoğraf selfie oluyor. Arkadaşla çektirdiğimiz fotoğrafı kesiyoruz. Arkadaşımızın kolu omzumuzda koyuyoruz CV'ye fotoğraf. Daha neler gördük söyleyeyim yani. CV'sinde tavşan kılığına girmiş bir fotoğrafı olan birisi var yani. Neden? Çocuklarla işte çok iyi oynuyorum diye. Veya işte CV'sine koskocaman bir inek fotoğrafı koyan birisi var. Neden? İşte çok ineğim ben, çok çalışıyorum mı ifade etmiş. Bunlar gözle gördüğüm CV'ler arkadaşlar. Gözle gördüğüm CV'ler. O yüzden siz olması gerekeni değil arkadaşlar, Türkiye'de olana bakın. Avrupa ve Amerika'da işe başvuru yapıyorsanız fotoğrafınızı koymanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Ama fotoğrafı unutmayın. Mail adresinizde ve diğer sosyal uygulamalarınızda da kullanmaya özen gösterin. Mail adresi nasıl olmalıdır? Crazy girl, crazy boy, gece kuşu, değil mi? Bu tarz mail adresleri işe yarar. Sevgili arkadaşlar, sanal ortam güvensiz ortam. O yüzden kimin mail attığı vesaire görülür, bakılır. Mail adresinizi lütfen adınız soyadınızı içeren bir mail adresi alın. Bir de bilindik uzantılardan alın. Gmail, Hotmail vesaire gibi çok ilginç uzantılardan alırsanız spam'a düşebiliyor, mailiniz gitmiyor. O yüzden buna dikkat edin. Mutlaka adınızı soyadınızı içersin. Ünvan lakap içermesin. Araya nokta koyabilirsiniz. Sonuna sayı koyabilirsiniz. Ama futbol takımı vesaire bir şey koymayın arkadaşlar. Onu ifade eden şeyler koymayın. Ama adınızı soyadınızı mutlaka içersin ve güven versin bu ad soyad. Aksi durumda bir mail gelmiş ama birisinden bir CV gelmiş ama cvcrazygirl@gmail.com. Bu olmaz arkadaşlar. Duyun bunu arkadaşlar. Elenecek çok fazla CV var. Yani çok fazla başvuru var. Elemek lazım. Amaç bu zaten. Elemeye çalışıyorlar önce. O yüzden fotoğrafın kötü olması, mailin kötü olması, kağıdın üzerinde leke olması direkt elenme nedeni Alınmışsa sonuna numara koyabilirsiniz ama işte 1905 gibi takım ifade edecek şeyler koymayın. Mümkün mertebe ad soyad, araya tire koyabilirsiniz, nokta koyabilirsiniz. Okunacak tarzda olsun ama araya da 5 tane nokta koymayın. Yani soy isminizi kısaltabilirsiniz gibi gibi gibi. Ünvan olmasın, lakap olmasın, sanal ortam güvensizliğini yansıtmasın yeterlidir sevgili arkadaşlar. Bir de uyarı, dördüncü maddeye mi yazarsınız bilmiyorum. Lütfen şu telefon kutularınıza maili kurun arkadaşlar. Kurun ve ne olsun? Mail geldiğinde telefonunuz çalsın. WhatsApp mesaj alırken telefonunuz çalıyor. Ne güzel. Başka bir uygulamada mesaj gelince çalıyor. Instagram'dan mesaj gelince çalıyor. Mail gelince neden çalmıyor? Sevgili arkadaşlar, benim mail kutum açıktır ve uyarı gelir. Telefonum çalar. Bir ses öter mesaj sesi. Neden derseniz çünkü iş hayatının içindeyiz ve düzenli olarak mailleşiyoruz. Bu kültür öğrenci arkadaşlarda yoktur ama olsun. Dünya burada, bu noktada çalışıyor, böyle çalışıyor. Biz yan masamızdaki arkadaşımızla birlikte bir şey paylaşırken maille paylaşırız. Neden? Çünkü kanıt olsun diye. O yüzden mail kullanmaya, mail yazmaya alışın ve mail kutunuz telefonunuzda açık olsun. Çünkü insan kaynakları bazen aramak yerine toplu mail atıyor. Görmüyorsunuz, haberiniz olsun. Uzmanlar tarafından bir dakika altında inceleniyor. 5000 başvuru var. 1000 başvuru var. Yani bunların hepsine bakılması mümkün değil birden. Ne yapılıyor arkadaşlar? Öncelikle eleniyor. En kalitelilerine ulaşmak için. İnsan kaynakları şunu düşünüyor. Diyor ki bu kadar başvuru yapıldıysa bana en iyisini bulmak için bunları bir eleyeyim. CV'de temel hata yapan varsa kusura bakmasın, iş başvurusu yapıyor. Başvuruya ne kadar değer verdiğini göstermek istiyorsa düzgün hazırlamalıydı. Bu hatalar yapılmazdı diyor. Bu eleme mantığından kaynaklı araştırmalar, tüm araştırmalar bunu gösteriyor arkadaşlar. Bir dakika altı. Ellerine böyle bir belgeyi alıyorlar sevgili arkadaşlar. Belge alındıktan sonra sevgili arkadaşlar hızlı bir şekilde bakılıyor. Temel hatalar neyse bulunuyorsa atılıyor çöpe ve incelenecekler olarak ayrılabiliyor. Her İK uzmanı bunu böyle mi yapıyor? Hayır. Ama birçok İK uzmanı elinde çok fazla başvuru olduğu için eleme yöntemini kullanıyor ve eliyor sevgili arkadaşlar. Hatta bir araştırma var, şu an yanımda değil, bilgisayarımda değil ama insan kaynakları uzmanlarının CV'de nereye baktıklarını kontrol etmişler sevgili arkadaşlar. Hızlı bir şekilde fotoğraf, iletişim, deneyim, eğitim bölümlerine bakıp daha sonra altlara iniyorlar. Ama odak noktaları burası arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden hızlıca elemeleri gereken bir CV dosyası var, bir yığın var. O hızlı eleme nedeniyle de bir sürü kural oluşmuş durumda. Bu testin içi de bu kurallardan oluşuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Temel derdimiz ilk başta CV'mizin elenmesinin önlenmesi. Bilmediğiniz kurallar var. Bu testte çözdüğünüz. O kuralları bilirsiniz sevgili arkadaşlar, ne olur? Elenmenin önüne bir nebze olsun geçebilirsiniz.
Peki, 1 dakika altı kuralını anladığınızı umuyorum. Tüm CV'lerdeki temel kurallar buradan oluşuyor sevgili arkadaşlar. 1 dakika altı süresi olan insanlar, yani çok kısıtlı zamanı olan insanlar incelerken kendiliğinden kural geliştiriyorlar. Ve bu kurallar işte bu testin içerisinde. O yüzden lütfen dikkat edin. CV'de punto boyutu, yazı boyutu punto ne kadar olmalıdır? Şimdi ödev yapıyorsunuz değil mi hepiniz? Ödevin bir standardı var mı? Çoğunuz üniversitede okudunuz. Ödev hazırlayanlar ne diyorlar? Şu puntoda, şu yazı stilinde, şu satır aralığında ödevinizi hazırlayın. Neden var biliyor musunuz bu? Okunması kolay olsun diye arkadaşlar. Okunması kolay olması lazım. Çünkü karşı taraf binlerce sayfa okuyor. Bu dünyanın her yerinde böyledir sevgili arkadaşlar. Dijital ortamda da böyledir. O yüzden CV'de de böyle arkadaşlar. Karşı taraf 1000 tane CV inceleyecekse birisi 8 punto, birisi 3 punto, birisi 15 punto, birisi 25 punto. Gözler çok yorulur ve okuyamaz. O yüzden bir standardı CV'nizde korumalısınız. 10-12 arasında bir punto kullanın. Mümkün mertebe daha aşağısına küçültmeyin sakın. Daha da yukarısına çıkmayın 12'den fazla. 11 ile başladıysanız 11 ile bitirin. 12 ile başladıysanız 12 ile bitirin. Sadece başlıkları belki bir punto büyütebilirsiniz. Bir punto. Ve dediğim gibi CV'de tek bir punto kullanacaksınız. Çünkü okunması kolay olmalı sevgili arkadaşlar. Gözü yormamalı.